Bir öğretmen bir gün öğrencilerine yazılı yapacağını söyler. Çocuklara kağıt kalem hazırlamalarını söyler ve tek bir soru soracağını söyler. Der ki dünyanın 7 harikasını yazın der. Her bir çocuk yazar. Yani 3-5 dakika içerisinde kağıdı öğretmene teslim eder. Bir öğrenci kalmıştır. Arka sıralarda oturan bir kız öğrencidir. Daha halen yazmaya devam eder. Öğretmen birkaç dakika bekler. Beklerken kağıdını teslim edenlerin yazdıklarını okur. Aşağı yukarı bütün öğrenciler soruyu doğru yapmıştır. Yani 5 dakika daha fazladan geçmesine rağmen kız öğrenci kağıdı vermemesi üzerine öğretmen kıza der ki öğrenciye, daha çok mu der, bitiremedin mi der, soru zor mu geldi der. Yok öğretmenim der, dünyanın 7 harikası çok fazla der. Hangisini yazacağıma karar veremedim der. Biraz yazdım ama der, daha da çok var, hangilerini yazsam acaba? O kadar çok ki der, harika. Tabii sınıf gülüşür. Peki kızım der, yazdıklarını oku bakalım der. Yani sen neleri yazmışsın? Acaba soruyu mu yanlış anladın? Çocuk yazdıklarını okur. Dünyanın 7 harikası olarak. Görmek, duymak, dokunmak, tatmak, hissetmek, gülmek, sevmek. Bir anda ortalık buz gibi bir havaya bürünür. Evet, bu duygularımız olmasaydı dünyanın ne anlamı ne önemi kalırdı. Hiç düşündük mü?